Bunlar lahana fideleri. Bursa'dan geldi. Ne oldu? Çıktın mı yerden?
Abim kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Artvin Yusufeli'den Seyfettin Üneş.
Şu an ne yapıyorsunuz abi burada? Ne iş yapıyorsunuz?
E, marulları tiktik de böyle şey yapıyoruz, bir daha suladık. Bunlarla uğraşıyoruz işte, otlarını alıyoruz.
Neler ekiyorsunuz abi bu bostana?
Marul, şurası pancar, orası soğan, lahana, fasulye, kabak, reyhan, merze, aşotu, havuç, maydanoz, patates. Bu o dağılan beyaz patatesler var ya, biz buradan yetiştiriyoruz.
Evet.
İstanbul'a, Bursa'ya, İzmir'e gönderiyoruz tırlarla.
Gübre falan kullanmıyorsunuz değil mi? Organik.
He, organik, gübre, gübreyle işimiz yok. Yani buranın sebzesi tamamen doğal, tamamen organik. Suyunu Çıldır Gölü'nden alıyoruz, çok temiz suyu var. Yani zaten buranın sebzesini yediğin zaman zaten lezzet farkıyla vatandaş anlıyor yani.
Ee, tam olarak ne zaman başlıyorsunuz abi? Ee, hangi aylarda ekime başlıyorsunuz?
Yani Nisan'ın sonuna doğru geliyoruz. E, hava şartları bazen yani randıman verdi mi taksit taksit ekiyoruz ya. Yani Nisan'ın sonunda başlıyoruz bu işe. onuncu ayın on beşine kadar sürüyor en son.
Ürünü onuncu ayın on beşinde mi elde ediyorsunuz?
onuncu ayın on beşinde, yedinci ayın onunda bazıları çıkıyor mesela soğan, kabak, pancar, maydanoz, ot çeşitlerinden aşotu, reyhan, merze bunlar yani çıkanları şey yapıyoruz. En son onuncu ayın on beşinde işimiz bitiyor burada. Buranın sebzesi, buranın yani mahsulü çıktığı zaman yani yeter ki yetiştir burada. Yani satmada, şey etmede sorun yok.
Buradaki Kars'taki çiftçilere bir tavsiyeniz, öneriniz var mı abi?
Buradaki Kars'taki çiftçilere önerimiz şudur. Yani bu işler tabii ki hizmet ister. Yani emek ister. Emek vermeden hiçbir şey olmaz. Emek verilirse her şey olur. Her şey emeğin başına.
Yeter ki çalış.
Çalışmanın yeter ki çalış.
Toprak karşılığını veriyor.
Evet, toprak karşılığı, karşılığını verir. Yani sen ne kadar çalışırsan o kadar karşılığını alırsın toprakta.
Abi kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın kardeşim.
Sizi tanıyabilir miyiz abi?
Vallahi ben Selahattin Üneş, Art, e, Artvin'den geliyoruz şu anda. E, biz bu otuz senedir, otuz otuz beş senedir bu işi yapıyoruz. Sebzecilik yapıyoruz Arpaçay'da işte.
Şu an yapmış olduğun işlem nedir abi?
Şu anda bu yeşilliklerin yerini hazırlıyoruz. Böyle önce bir hazırlama yapıyoruz. E, düzenleme yapıyoruz, toprağı şey yapıyoruz. Keseğini falan kırıyoruz. Ondan sonra ekim yapacağız işte.
Bu yapmış olduğunuz işlem toprağı yumuşatıyor değil mi?
Evet evet, toprağı yumuşatıyor ya. Bunların adı başka. Evet, bunlar keseğini kırıyor. Burada çok kesek atıyor. Buradan tarlaları. Onun için bu şart yani.
Verim alabilmek için bu işlem uyguluyor.
Tabii tabii. Tohumlar randımanlı bitmesi için. Mesela bu kesek ektiğin zaman tohum yarı yarıdan fazla bitmez. Ama bununla şey yapıyor yani, şaşmıyor. Evet.